Biz sadece...
Biz cidden harikayız.
Servislendin.
Ve her sene kazanıyor mu?
Aha, ve her sene gösteri yapmak için bu turnuva öncesi geçit törenini düzenliyor.
Bu nasıl mümkün olabiliyor?
Bu onun turnuvası. Kurada sadece tiki takımlarını çekiyor ve daima finale çıkıyor. Sonra hile yapıyor ve vala yeniden şampiyon.
He, şimdi mantıklı geldi.
Ee, kimse yardım etmeyecek mi?
Ne harika olurdu diye düşünüyorum, biliyor musunuz?
Evet ama kontrol ettim. Gökkuşağı tek boynuzu diye bir şey yok.
Tamam ama asıl benim düşündüğüm bir voleybol takımı kurmamız gerektiği.
Ah, bu harika. Voleybol oynamayı çok severim.
Harika. Yani turnuvaya katılıyoruz.
Ah, yani baskı ve ah, izleyen e, seyirciler gibi.
Evet, sen, ben ve Amfibiya olacak.
Ben varım.
Ve, aa, Dinde dördüncümüz varsın değil mi?
Ve...
Toplu spor mu? Hayır, üzgünüm, bana göre değil.
Hey Matt, voleybol takımımıza katılmak ister misin?
Bir temas sporu mu? Temas sporlarını severim.
Pek değil ama <laughs> bunu bir evet olarak alıyorum. Yaşasın kız gücü.
Evet, <laughs> evet, evet.
Pekala. Turnuvadaki tek kızlar takımı biz olduğumuz için bizim ne kadar eşsiz ve özel bir takım olduğumuzu ve onlara günlerini göstereceğimizi anlatan bir ismi olsun istedim.
Ve şimdi sahaya çıkanlar Gökkuşağı Tek Boynuzları.
Oo, onlar gerçekmiş. Tamam Vicim, sorun değil. Kazanmak için üzerinde büyük bir baskı var ve kendini utandırma şansı çok fazla. Hayır, ben güçlü, becerikli bir gökkuşağı tek boynuzuyum ve gökkuşağı tek boynuzları hiçbir şeyden korkmaz. Büyük kalabalıklar önünde voleybol oynamaktan bile.
Aa!
Ah, bir zamanlar bir tek boynuz tanımıştım. Korkunç yaratık. Neden hala kendimi duyabiliyorum? Bu şey hala açık mı?
Tamam. Bizim istediğimiz...
Aa şey, sadece düğmeye bastığında açıldığını sanıyordum. <laughs>
Evet, yani biz...
Evet, bunu konuşmasam da olur tabii ama kimilerimiz kolay yolu seçmekle yetinmez Janice.
Hadi deneyelim.
Ah, her neyse pes ediyorum. Yaşasın, başardım.
Sadece eğlenmeye çalışalım.
Ve bu akşam tek boynuzlarımızın karşısında tünel hortlakları.
Aa!
Ha!
Dikkatli olun.
Kazanamazsınız.
Aa, bu hiç adil değil, göremiyorum bile. Ne, bu kadar mıydı?
Başardık. Evet. İyi galibiyetti çocuklar.
Ya, ıslak bir bulaşık bezi bile onları yenebilirdi.
Islak olur muydu bilmiyorum.
Size gerçek bir takımın bunu nasıl yaptığını göstereyim. <laughs>
Tamam, neredeler ha?
Niye geciktik, daha kazanamadık mı? Yaşasın!
Diğer takım tek bir sayı bile alamadı. Vay canına, Doktor Nat'ın ekibi gerçekten iyi. Aa.
İyi misin Witch?
Hı, aha, hala biraz endişeliyim ama bana güvenin. Aa, sanırım boşuna endişelenmişim, bu iş bende.
<laughs> Daha doğrusu bu iş bizde.
Ha, anlayamadım.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Kandırdım.
Merak ediyordum da siz çocuklar hiç başka biriye tezahürat ediyor musunuz?
Iı, hayır, bu doğru değil mi?
Ha?
Aynen öyle.
Aa, tabii ki. Aa, izin verir misiniz? Alakasız bir sebepten üzgün bir biçimde kaçmam gerekiyor. Aa!
Vay canına, başardık, finaldeyiz. Belki de Doktor Nut bu sene kazanamaz.
O berbat bir voleybolcu ama birinci sınıf bir sahtekar.
Ha şey, her ne olursa olsun böyle harika bir takım olduğunuza teşekkür etmek için özel bir şeyler hazırladım. Bunu voleybol dergisinde buldum. Voleybol topundaki patlakları yamamak için yazıyordu.
Sakızımsı. Bunu kesinlikle menüye ekliyorum.
Demek finaldesiniz.
Aha, buna inanamıyorum. Daha önce asla bir şey kazanmamıştım.
Final zamanı. Bu şeylerden kaç tane düzenlediysek o kadar zamandır yenilmemiş son şampiyon için tezahürat yapın. Doktor Nut ve Nutcracker. E, durun, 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 durun. Giriş müziğini unuttum. İz, iz, izle. De, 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 devam. Ah, ay yoruldum. Ah, ah, ah. Bir soluklanayım. Ah, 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 değil mi?
Ee, pekala, unutmayın. Önemli olan eğlenmek ama aynı zamanda o alevli tahta parçasını yenmek de hoş olurdu.
Tamam.
<laughs>
Ha, ve diğer takım şey, şey...
Gökkuşağı tek boynuzları. Oho!
Evet, evet. O her ne dediyse işte. Ha, demek başardılar. Ha, aferin onlara.
Kazandı. Gidget'ın son anda korkularını yenmesi ve bize kazandıran sayıyı alması sayesinde.
Sağ ol Jen. Doktor Nut kortun şeklini değiştirip topu içeri sokmamızı daha zor hale getirince hiç şansımız kalmadığını düşünmüştüm.
Peki ya o sahtekar tiki hakemlere ne demeli?
Bileğimi burkup oynayamayacağımı görünce her şey bitti sandım. Yerimi doldurduğun için teşekkür ederim.
Evet, dram yok ve yerimi doldurduğun için teşekkürler.
Bu bir zevkti. Z E V K T I. He, ha.
Ha, durun, durun. Kazananlara söylemek istediğim bir şey var. Bunu söylemek bana her ne kadar acı verse de... <gasps> Kazanamadınız. Ha! Kural on yediye bir. Hiçbir takım şampiyonluk maçında sakatlanan bir oyuncu yerine bir deniz mırmırı sokamaz.
Bu tuhaf biçimde detaylı.
En başta okumamanız çok yazık ama korkarım bu diskalifiye olduğunuz anlamına geliyor. Bu da demek oluyor ki şampiyon hala benim.
Ben ne demiştim? Her sene aynı.
Ama bu çok mutlu bir son değil.
Bekleyin.
Oh, oh. Biri yardım edecek mi? Kimse yok mu?
Gökkuşağı tek boynuzları.
Gökkuşağı tek boynuzları.
Oho! Evet.